Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün ananı Lee Sin geldi. Bugün arkadaşlar Jarvan oynuyoruz. Ne yapıyoruz Jarvan? Burası sıkıntı ya, ben Blue'ya gidiyorum. Jarvan oynuyoruz. Niye Jarvan oynuyoruz? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Sebebi şu. Çok belli bir sebebi var. Ne yaptım dünkü videoda Aatrox'a? Shojin aldım. İşte bu karakter Shojin, tam bu karakterlik. Yani sırf bu Jarvan yok ediyor diye metayı bunu patlatıyoruz abi. Şimdi oynuyoruz. Yanımda da abim ve Mert kardeşim var. Mert normalde jungle'dı biliyorsunuz. Kardeşim saldı bana. Dedi ki al kardeşim oyna ya dedi. Yani birinde var çükümüz kardeşim. Yok mu?
Yokmuş.
Kardeşim ben kırmızıyı seviyorum o yüzden. Şaka şaka yok. 7 level yapacağız bunu. Jarvan Kaniçen artı Shojin'le beraber felaket bir karakter şu anda. Gerçekten solo queue'yu yok ediyor yani. Nerede görürseniz görün, isterseniz çok da takılın, fantastik videoları izleyin. Herkes söyler Jarvan'ın solo queue'yu yok ettiğini, çünkü öyle.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle kardeşim.
Jarvan solo Q'yu yok ediyor.
Bak Mert bile söylüyor yani, gördüğünüz gibi. Mert de söylüyor. Yani Mert söylüyorsa zaten adam yılların jungle'ı. O adam söylüyorsa bir bildiği vardır. Hadi beni boş verin. Mert söylüyorsa dinleyin abi. Bu herif şimdi beni yakalarsa Lee Sin, ama Lee Sin'i kesemeyiz. Lee Sin'in öyle bir şeyi var. Kim Lee Sin'i kesebilirsin diyorsa Jarvan'la yalan söylüyordur. Abi mid'e bakacağım da adam çok arkada oynuyor ya. Clearing yapıyorum. Sen bir ward at abi. Üst kısmına. Mert sana da gelebilir.
Evet.
Çirkin adam genge attım ya adamlara. Lee Sin de topta çok güzel. 10 numara oldu var ya. Ölmezsen ama sıkıntı yapacak bir şey yok.
Ya şansım yok.
Zorla kesiş. Abi mid'e 2v2 yeneriz bence ya. Sen onları tek bile kesebilecek konumdasın bence. Geldim. O sana dalsın ya. O sana bir atlayacak bence W'yle. Niko gel, Niko gel, Niko gel. Şu Niko. Önüne geçmeye çalışıyorum, geçemedim. O minyonların içinde CC. Yes sir. Oh. En azından kaçabildim. Lee Sin birazcık şey yaptı ama Niko'nun gelmesi bozdu ya işleri. Niko gelmeseydi. Geldim, geldim. Evet, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu zıpla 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 zıpla. Önündeyim.
Bunun ultisi yok.
Sinsikiyo. Kardeşim bu Jarvan felaket ya. Bence direkt eşyayı bitirsen Trinity Force yapmaya çalış. Aa buglandı buglandı. Bak bak bak. Bak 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 bak.
Az önceki oyunda öyle oldu ya.
Hayır. Damage yiyordu. Ben ona vurmamama rağmen. Abi burada kapatalım.
Güzel.
Bu yok. Öl. Flash'ın.
Al karşı bir tek senin mi flash'ın var?
Aa, duvara sıkıştım ya.
Evet köpekler sıkıştırdı.
Abi herif base'den geldi. Bir de.
Yok yok, ben senin için demiyorum ya.
Şimdi TPO. Ne yapıyor geliyor. Ne yapıyor ne durumda?
Abi bunlar yok etti burayı. Çiftçiler botu açabiliyor mu? Mert kaç, Mert kaç, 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 kaç.
Bora bunun kurtları tek mi yiyor?
Ne?
Gördüm gördüm şey. Kurtları tek yiyor değil mi?
Bunlar Beyzi'ye tek yiyor. Evet. Onursu var mı abi?
Kardeşim niye üçlü?
Oo.
Hangi geliyorlar dedim ya.
Dodge'ladım Allah'tan da. Yok çıktım da zor çıktım.
Kardeşim yok ettim ya Akali'yi.
Evet, iyisin be.
Atla atla. Abi ya bunun niye flash'ı var kanka? Bana bunu anlatsana. Flash'ın olmadığı bir an yok adamın ya.
Down. Ya çok rahat oynuyor. Bizim bot lane çok 31 hep botta ve işte bir şey de yapmıyorlar yani.
Az önce de öyle kesti beni kanka. Herif dümdüz yürüdü vurdu ulti bastı. Yine aynısı.
Karşı mid ve bot çok ay top çok rahat oynuyor oyunu. Lee de rahat oynuyor. Ben botu kastırdım da bot lane işte iş yapması lazım onun için.
Kale kapanabilir oraya.
Kesiyordu kanka. Kaç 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 kaç.
Açamayacağım şu an. Ultisi yok değilsin.
Atla abim atla. Nerede sallıyorum, şeyim de yok yani. Ama içi oynamıyorlar ya. Tristan'ın damage'ı çok düşüktür öyle söyleyeyim. Attığı vurduğu şu zamana kadar.
Al onları ya. Neyse. Al buradan. Alan vereceğim. Al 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 al.
Al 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 al. Gir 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 gir.
Gir gir artık. Kimse gözükmüyor map'te. Başrol mu oluyorlar?
Yani öyle alacakları bir takımları da yok aslında. Alıyorlar ama.
Nikon ultisi yok.
Ben oradan ward at demiştim. Aa, şunu kesersen aslında. Devamını keselim, devamını keselim, devamını keselim.
Kaçacak ki.
Geliyorum, geliyorum.
Benim atlamam yok. Cana bak, şurada bir can.
Aferin.
Koşuyorum lan abi.
Ölme! W. Oh, ulti atacak. Tamam kaçtım. Ay ay. Cooldown'larım harbiden hızlı geliyor bu arada.
Yaptın mı bu görüş oyununu cidden? Vallahi yapmışım. Güzel kaçtı. Al sana item alayım kankası.
Buradan. Tamam. Bassaydın ulti. Ha, ulti yokmuş.
Oğlum ya, atlasana W ile çıkacaksın zaten.
Çok fazla vurdu herif ama bana bu kadar fazla vuracağını tahmin ediyordum zaten. Sırf baronu var öldüreyim diye bu kadar rushladım. Çok da vurdu zaten. E'si 1600 olmuş bak ultiden ziyade.
Ben yetişemedim ya.
Alistar öldü abi.
Abi geliyorum ben.
Buradan buradan buradan. Buradan geleceksin.
Tamam tamam geldim. Girme oğlum girme, deli misin ama?
Abi tartamıyor ki ya.
Beni atacak. Abi it.
Güzel. Diyecek.
Abi it it.
Kanka sat onu, sat sat.
İt amına it. Aynen bana it.
Sat kanka sat. Adam
Aa. Tamam. Dön abi.
öldüm ben. Abi yok ya.
Abi sen aptal mısın? Ha? Bana söylesene. Kes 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 geldim.
Evet güzel. Evet evet evet.
Tekme atacak. Ben onun peşindeyim. Ha, güzel. Güzel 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 güzel. Mert, Lee Sin sol aşağından gelecek. Yani adamı kesmeye gidebilirsin anlamında sol aşağından gelecek.
Yakalar mısın?
Bak gördün.
Of.
Abi bu kadar basit işte ya. Akali güçlü ama. Birazcık MR almam lazım onun için.
Bayağı iyiymiş.
Çok iyi. İşte şimdi girerim. Aynen güzel oynadı şu an. Kardeşim benim bir lafım vardır. İyi oynayanı iyi oynadın derim zaten. Kötü oynayan da kötü. Arkadaşlar siz de video like atmayı unutmayın. Bakın 28 dakika geçmiş anasını satayım. İlk defa söylüyorum. Oo sinsi. Aa Surat geldi. Likelamayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Bakalım ne kadar damage attık. Çok daha az ağlamadı ama.
Kendimi ağlamadım ben. Takımı ağladım.
Sakin kaldı diyelim.
Evet arkadaşlar, Allah'tan benden fazla vurmuş yani. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bence build dediğim gibi tehlikeli ve herkes kazanıyor. Yani gerçek manada solo queue'da herkes bunu oynuyor. Ben esnekle denedim, bir şey fark etmiyor yani. Aldım oynadım solo queue'mu fark etmiyor yani. Gördüğünüz gibi bam güm zap zap takış. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.